Sayın seyirciler, geçtiğimiz günlerde yapılan bir araştırma ilginç sonuçlar ortaya çıkardı. Vatandaşlar kendilerine gösterilen fotoğraflar içinden dizi yıldızlarını hemen tanırken bazı politikacıları hiç tanıyan çıkmadı. Bunun üzerine Baba Haber de milletvekilleri arasında benzer bir araştırma yaptı. Muhabirimiz Beşir vekillere bazı fotoğraflar göstererek onları tanıyıp tanımadıklarını sordu. İzliyoruz efendim.
Evet, şimdi sayın milletvekilimize sormaya başlıyorum. Efendim, bunu tanıyabildiniz mi?
He, bu Özgü Namal ya, hanımın çiftliğindeki kız.
Evet, doğru. Peki bunu tanıyabildiniz mi?
Bu da şey ya, Beren Saat ya, Beren Saat. Fatma Gül, tanıyorum bunu da.
Peki ya bu?
Bu da Kenan İmirzalıoğlu canım, namı diğer Ezel.
Ya bu?
Bu Polat Alemdar.
Peki son olarak bunu sorayım. Bu kim efendim?
Bu vallahi çıkaramadım birden ya.
He.
Bakayım.
Tanıyamadınız mı bunu efendim?
Vallahi tanıyamadım. Tanıdık biri mi? Yani deminden beri hep başrolden sordun. Şimdi figüran soruyorsun değil mi? Uyanık. Bu da bir dizidendir garanti de. Bakayım ama kim? Vallahi Aşk-ı Memnu'daki arka plandaki şoför filan mıydı bu ya? Ha?
Vallahi ben size soruyorum. Siz bileceksiniz sayın vekilim. Kim bu?
Yok vallahi tanıyamadım ya. Ben de bilmiyorum ya. Kim bu?
Kim bu biliyor musunuz efendim?
Kim?
Bu vatandaş, vatandaş, sade vatandaş. Ünlü biri değil yani. Sıradan bir vatandaş.
Sayın seyirciler, son yıllarda yargıda biriken dava dosyalarının fazlalığı hakimlerimizi zor durumda bırakıyor. İzliyoruz efendim.
Evet, yaz kızım. Sanığın gasp suçu tespit edilmiş olup...
Hakim Bey bir dakika ya. Benim suçum gasp değil ki.
Dur bakayım, dur. Bu dosya senin değil galiba. Bir dakika. Buldum. Sanığın çete üyesi olduğu delillerle ispat edilmiş olup...
Bir dakika ya, bir dakika. Çete üyesi de değilim ki hakim bey ben.
Değil misin? O zaman dur bakayım, şu dosyaya bakayım. Dolandırıcılık?
Yo, dolandırıcı da değilim.
Bir dakika, karışmış dosyalar. Adam yaralama.
Adam yaralama mı? Estağfurullah hakim bey ya. Bizde olmaz öyle işler. O da değilim ben.
O da değilsin. O zaman senin bu dava dosyan nerede acaba? Bir saniye. Mübaşir! Efendim hakim bey. Ya bu adamın dava dosyası ortada yok. Vallahi arşivdeki dosyalar küflendiği için numaraları silinmiş hakim bey. Araya taraya bulacağız bir şekilde. Bir de şu dosyaya bakın siz. Heh, bakalım. Buna lan cüzdan çıktı bu dosyadan. Ana benim cüzdan o ya. 8 sene önce arşivde kaybetmiştim. Teşekkür ederim.
Hakim Bey, benim gördüğüm o ki siz bence hiç uğraşmayın. Benim dosyayı bulana kadar ben zaten zaman aşımından hop çıkarım. <laughs>
Sen öyle hop çıkarım deyip pişkin pişkin güleceğine söylesene kardeşim suçun ne, ona göre işlem yapalım.
Söylemem ki. Hakim suçumu bulamaz ki. Hakim suçumu bulamaz ki.
Dur sen dur, ben bir son bir deniyorum bakayım.
<laughs>
Şu dosyaya da bakalım. Heh, kaçakçılık buldum.
Yok bulamadın, o da değil. Yine tutturamadın hakim bey.
<laughs> İyi madem o zaman yaz kızım. Sanığın bilinmeyen davasının yine ertelenmesine, bulunan cüzdanın mübaşire iadesine, bu çalışma şartları altında da hakimin de kafayı yemesine karar verilmiştir. <laughs>
Türkiye'de 72 milyon kişiden 41 milyonunun bankalara borçlu olduğu ortaya çıktı sayın seyirciler. Bu kişilerin bankalara kredi ve kredi kartı toplam borcu ise toplam 470 milyar lira. İzliyoruz efendim. İsmet Bey. İsmet Bey burada mısınız?
Heh, buradayım bankacı. Bankacı. Heh, gel gel buradayım. Getirdin değil mi? Çok kötüyüm ben. Krize girdim bankacı.
Tamam tamam sakin ol ama bak bunun faizi biraz yüksek ha, ona göre. Ödeyebileceksen al.
Öderiz abi. Ödemedik mi bugüne kadar ha? Aldığımız kredileri iyi kötü ödemedik mi bugüne kadar?
Hayır ben seni uyarayım da bu çünkü acil kredi. Faizi de ona göre yüksek. Azar azar kullan. Aşırı dozdan icralık olma sakın.
<laughs> Tamam abi ya lütfen. Hemen biraz kullanabilir miyim ha?
Al bakalım. Bunu zaten bir kullan bir gör bir dene diye getirdim sana. Hop hop hop.
Abi yapma ya.
<laughs> Tamam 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 al al al. Gerisi için yarın bankaya bana gel, tamam mı? Sözleşmesini hemen yapalım.
<laughs> Oh, oh, çok güzelmiş kredi ya.
Nasıl kredi ha? Kafa yaptı hemen değil mi? Rahatladın mı?
<laughs> Abi yapmaz mı? Şahane ya. Neyse faizi bana da ayır tamam mı? Yarın almaya geleceğim bankaya. <laughs> Polis kımıldamayın. Yat yat yat.
Yat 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 yat.
Yat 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 yat. Abi ben kullanıcıyım. Satıcı değilim abi.
Memur bey bir dakika, bir yanlış anlama var ya. Biz burada saygın bir şekilde kredi alışverişi yapan bir bankacıyla bir kredi müşterisiyiz. Siz bizi ne zannettiniz canım?
Ha, bize mezarlıkta uyuşturucu satılıyor ihbarı yapıldı. Siz diyorsunuz ki birimiz bankacıyız, birimiz kredi bağımlısı. Öyleyse salarız ikiniz de. Önce bir GBT'nize bakalım da.
Ha, kredi lazım mı abi? Allah'ım, Allah'ım dayanamayacağım vallahi. Vallahi dayanamayacağım.
Bey!
Allah Allah! Ne oldu hanım? İptal mi oldu yoksa?
Ay ne oldu? Ne iptali bey? Günün nasıl geçti diye soracaktım.
Oh! Manyak mısın sen hanım ya? Öyle şak diye soru mu sorulur? Kalbime iniyordu yemin ederim ya. Allah Allah, telefon çalıyor. Telefon çalıyor, partiden arıyorlar. Yok yok partiden değil, gazeteciler arıyor. Hemen öğrendiler tabii. Vekilliğim iptal oldu. Yerine bir başkası seçildi. Gitti hayallerim. Yıkıldı umutlarım. Mahvoldum ben hanım. Mahvoldum ya. <laughs>
Saçmalama bey, nereden çıkarıyorsun böyle şeyleri? Dur bir bakalım. Alo? Aa, Hafize kız sen misin? <laughs> Eltim girmiş, boşuna telaş yapıyorsun. Ne yaptınız Hafize? Köye gittiniz mi?
Yok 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 yok, hissediyorum ben, hissediyorum, kötü bir şeyler olacak kesin. Ben vekilliği kaybedeceğim. Allah'ım, o kadar da seçim kampanyası yapmıştım ya. Yazık değil mi bana ya? Allah demiştim işte, bak kapı çalıyor hanım, kapı çalıyor. Demiştim işte ben, demiştim hanım ya.
Efendim iyi günler. Ben yüksek...
Allah! Yüksek Seçim Kurulu'ndan geliyorsunuz değil mi?
Şimdi efendim...
Bitti değil mi? Ha? Oylar yeniden sayıldı ve ben kaybettim değil mi? Ha? Kaybettim değil mi? Allah! Eşhedü en la ilahe illallah.
Bey! Ne oldu sana bey? Allah Allah! Ya ben yüksek müsaadenizle deyip bir ricada bulunacaktım sadece ama. Ay! Gitti dağ gibi herif gitti. Ulan sen daha mazbatasını almayan vekilin kapısını nasıl şak diye çalarsın lan? Beğendin mi hiç yaptığını?
Ay, aman hanımefendi lütfen durun.
Gel lan buraya. Gitti dağ gibi kocam.
Ay, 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 ay.
Gel lan buraya. Ah seni alacağım kendime, gel. <laughs>
Sayın seyirciler, Baba Haber Bülteni burada sona eriyor. Yarın görüşmek üzere. İyi akşamlar.